mrbeast nasıl yapıyor da bir ayda tam on üç milyonluk bir aboneye sahip oluyor? Gelin hadi öğrenelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Bugün sizlerle birlikte mrbeast nasıl bu kadar aboneye sahip olduğunu anlatıyor. mrbeast aslında YouTube'un ona tanınan yeni özelliği sayesinde aldı bunu. Bildiğiniz gibi ben bir ay öncesinde bu konu hakkında bir açıklama yaptım. YouTube'da YouTube dublaj özelliği geldiğini söyledim. Ve bunu en iyi şekilde test edebilecekleri kanal MrBeast'ti. MrBeast'te bu hak tanındı, bütçe verildi ve mrbeast yaklaşık on iki ile on altı dilde Türkçe dublaj olsun, işte İngilizce dublaj, Arapça dublaj. Benim bir ay önceki videoma baktığınızda şunu söylemiştim sizlere. Bu özellik diğer paylaşılan kanalların hepsini bir araya toplamamıza yarıyordu. Bu da bize elbette ki kitle getirecekti. Bakın ben bir ay önce kanalımda mrbeast hakkında, dublajlı videolar hakkında e, açıklama yaparken mrbeast yüz on bir milyon abonesi vardı. MrBeast'in şu anki abone sayısı yüz yirmi dört milyon. Hatta yarın, yani bir gün sonra yüz yirmi beş milyon olacak. Çünkü çok az kaldı. Burada dublaj özelliğinin ne kadar işe yaradığını görebilirsiniz. Dublaj özelliği şu anda bizlere daha sunulmuş değil. Bizlere sunulması için beta aşamasından çıkması lazım. YouTube'da bildiğiniz gibi bazı kanallar farklı dillerde dublaj yapıyor. Mesela Ruhi Çenet de bunu örnektir. Kendisi de belgesel videolarını farklı dillerde dublaj yaptırıyordu. Artık bir kanal içerisinden dublaj seçenekleri, yani ses parçası özelliğini kullanarak istediği kadar dublaj yaptırabilecek. Bu sayede algoritma bir video üzerinde dünya üzerindeki tüm benzer insanlara aynı içeriği sunabilecek. Aslında bu büyük kanallar için, gelişmekte olan kanallar için de iyi bir şey. Bildiğiniz gibi büyük kanalların gelişmesi daha zordur. Siz bir abonedeyken bin aboneye çıkmanız kolaydır. bin abonedeyken yüz bine çıkmanız kolaydır. Ancak milyonluk seviyeye geldiğiniz zaman bu gelişim çok yavaşlar. Örneğin yüz milyon aboneyken yüz on milyon aboneye ulaşmanız oldukça zordur. Aylarınız alabilir. Ancak burada ses dublaj özelliğini o kadar iyi kullanmaya başladılar ki neredeyse tüm videolarına dublaj özelliği getirdi. Hatta on iki on üç dil getiriyor. yedi yüz otuz dört videosu vardı sanırsam. Hepsine neredeyse geldi. Bunun da ekmeğini şimdi yemeye başladı. O kadar fazla video dublaj özelliği getirdi ki, o kadar algoritma öğrenmeye başladı ki herkesin ağzında bir mrbeast lafı dönüyor. Arkadaşlar dublaj özelliği şu anda mükemmel şekilde çalışıyor. YouTube'un hedeflediği, yani kitle bulma sistemi gayet başarılı. Bu özellik Türkiye'ye geldiğinde özellikle büyük kanalların bunu kullanmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Biz gibi küçük kanallar elbette ki buna ulaşmamız biraz zor olacak. Yani daha doğrusu bütçe ayırmamız zor olacak. mrbeast Videolarına yetmiş bin dolar ile doksan bin dolar arasında bir bütçe ayırıyor.
Size bir iç çekiş bırakıyorum. Ha, bu video doksan bin dolar civarı tut. Hepsini toplasanız bu yüklenmemiş videoları çekmemiz muhtemelen dört yüz bin doları geçmiştir.
Ne kadar büyük bir bütçe olduğunu siz de farkındasınız değil mi? Sadece birim bazında değiştirmeden, yani doları kur olarak çevirmeden altmış bin T L bir videoyu harcadığınızı düşünürseniz siz de muazzam ötesi videolar çıkartabilirsiniz. O yüzden büyük kanallar şayet buna karşı bir bütçeleri varsa dublaj özelliğini mutlaka kullanmalılar. mister Beast'in özellikle dublaj özelliğinden sonraki kanal gelişimine bir bakalım. Social bilet sonuçlarına bakıyorum. Bakın bir ayda on milyon abone getirdiğini söylüyor ki burada rakamlarda ufak tefek hatalar var. on üç milyon abone getirdi. Bakın her üç günde dört günde bir milyon abonesi artıyor. Bu da haftalık iki nokta üç milyona tekabül ediyor. Yani aylık olarak on milyon görüntülenme. Önümüzdeki günlerde yüz yirmi beş milyon. Peki bu nerede frenleyecek? Önemli olan konu bu. Burada frenleme noktası, yani aylık olarak getirilen abone sayısının düşme oranını ben yüz altmış milyon olarak belirledim. Buradaki tahmini rakam diğer kanalların performansı, Türkçe dublajın gibi diğer dillerinde dublajın eklenmesiyle ortalama bulduğum değer. Bu değerden sonra kanal artık haftada iki milyon üç milyon değil yüz bin yüz elli bin abone şeklinde devam edecek. Ancak büyüme hızı oldukça muazzam. Peki görüntülenmelerde durum nedir diye sorabilirsiniz. Dublaj özelliğine başladıktan sonra beş yüz on iki beş yüz yirmi bir milyon gibi bir görüntülenme alıyordu. Daha sonra dublaj özelliğinde algoritma öğrenirken elbette ki yanlış kitleye gösterecekti. Yanlış kitleye gösterdiği için izlenmeler biraz düştü olabilir, hiç sıkıntısı yok bu durumun. Daha sonrasında ise algoritma benzer insanlar öğrendikten sonra sonucu siz de görüyorsunuz. Peki abonelerdeki değişim ne oldu? Elbette ki abonelerde de çok büyük bir patlama yaşandı. Özellikle şu arada, şu bir aylık sürede bir tavan yaptı. Yani dublajların ilk yüklendiği zaman, yatırımın ilk yapıldığı zaman bir tavan yaptı. Sonra algoritmanın yanlışlığı sebebiyle bir düşüş başladı. Ancak şimdi son aylarda tekrardan yükselişe başladığını görebilirsiniz. Yeni bir dil getirdiğinde, yani yeni bir dublaj eklediğinde, farklı bir dil eklediğinde tekrardan bu tarz grafikleri görmeye başlayacağız. Çünkü her dilde farklı bir isim gibi düşünün. Her dilde bir farklı kanal açılıyor. Bu sayede o dile ait insanlardan büyük bir kitle topluyor. Bence çok başarılı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dublaj özelliği Türkiye'ye de açıldığı zaman, yani beta'dan çıktıktan sonra erişim kazanır kazanmaz nasıl yapılacağını sizlere anlatacağım. Eğer aklına takılan sorular varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.